Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika, pratik, hem kolay hem de lezzetli bir sütlü tatlı yapıyoruz. Bir o kadar da gösterişli arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben şöyle bir buçuk çay bardağı toz şekerim var. Toz şekerimi çırpma kabıma alıyorum. Hemen ardından şöyle iki adet yumurtam var arkadaşlar. iki adet yumurtamı da toz şekerimin üzerine ekleyip bir çırpıcı yardımıyla krema kıvamı alana kadar çırpıyorum arkadaşlar. Bunların hepsini arkadaşlar şeker tozunu iyice eritene kadar e, yumurtayı ve şeker tozunu çırpıyoruz. Bir on dakika çırpabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle kekiniz hem yumurta kokmaz hem daha yumuşacık ve pamuk gibi olur. Daha da güzel kabarır. Yumurtayla da şeker tozunu çırpmamızın sebebi bu arkadaşlar. Çok iyi kabarması ve böyle pofuduk olması. Ben hemen çırpıyorum. Ardından diğer işlemlerimize başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ben bunu böyle kıvamını size göstermek istiyorum. Krema kıvamına gelecek şekilde çırptım. Şimdi diğer işlemlerimize geçiyoruz. Ben hemen şöyle bir buçuk çay bardağı sütümü ekliyorum. Bir buçuk çay bardağı ılık suyumu ekliyorum. Arkadaşlar bu su da aynı şekilde kekimizin çok yumuşacık olmasını sağlayacak. Şöyle bir buçuk su, çay bardağı da suyumu ekledim. Aynı şekilde bir buçuk çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Güzelce yavaşça bunları şimdi birbirine bir karıştıracağım. Yani buradaki amacım şu. E, bu sıvıları eklediğim için bunun havası sönmeden bakın gördünüz mü? Bunu buna yedirmek arkadaşlar. Bu bizim kekimizin, tatlımızın pandispanya kıvamında olmasını sağlayacak ve ekstradan çok lezzetli olmasını sağlayacak. Ben şöyle hepsini güzelce karıştırdım. Hemen ardından şöyle bir paket vanilya ekliyorum. Ve iki paket olacak şekilde kabartma tozu ekliyorum. Bir tane de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben iki tane ekledim. İki tane ekleyince daha güzel kabarıyor. Şimdi bunu da tekrar tüm malzemelerine yediriyorum arkadaşlar. Bakın. Kabartma tozumu, vanilyamı da kekimin hamuruna yedirdim. Tatlımızın hamuruna iyice şöyle karıştırdım. Hemen ardından şöyle bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı kadar kakaom var. iki yemek kaşığı kakaomu da ekledim.
Şöyle tekrar kakaomu da buna yediriyorum. Tüm malzemelerini iyice karıştırdıktan sonra üzerine unumu ekleyeceğim. Un ölçüsü vermeyeceğim arkadaşlar. Her videomda hatırlattığım gibi bu videomda da söyleyeyim. Un ölçüsü markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Bazı un markasında iki su bardağı yeterli olabiliyor. Bazı un markasında dört su bardağı. Sizi yanıltmamak için, çünkü hepimizin markası ne kullandığımızı bilmiyoruz. Yanıltmamak için ben size ölçü değil sadece kıvam göstereceğim. Hangi kıvamda olması gerektiğini. Şimdi ben bunu iyice şöyle çırptım arkadaşlar. Bakın. Havası sönmedi. Hala sünger gibi oluyor. İyice kakaosunu yediriyorum arkadaşlar. Kakaosunu yedirdikten sonra da ben buna unumu kontrollü bir şekilde ekleyip yumuşak bir kıvam sağlayacağım. Bunun kesinlikle sert olmaması gerekiyor. Eğer arkadaşlar bu hamurumuz sert olursa bu çırptığımız şeker tozuyla yumurtanın da hiçbir anlamı kalmaz. Çünkü çok sert bir hamur olur, kek olur. O yüzden biz bunu kontrollü bir şekilde ekleyerek çırpıyoruz. Bakın kabar kabar oluyor, gördünüz mü? İşte arkadaşlar bu size gösterdiğim püf noktalarından kaynaklı. Bakın balon balon olmaya başladı. Çünkü böyle bir kek olmasını istiyoruz. Şimdi ben bunu ununu çırpıcı yardımıyla çırpabilirim arkadaşlar. Çünkü istediğim kıvamı yakaladım zaten. Bu kıvam benim için yeterli değil arkadaşlar. Çok hala sıvı. Ben buna tekrar un ekleyeceğim ve tekrar çırpacağım. Dediğim gibi bakın kontrollü ekliyorum arkadaşlar. Ölçü yok. Bunu siz kendiniz ununuza göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar bunu yedireceğim. Evet arkadaşlar bakın tamamen boşalttım. Şöyle borcamı sallayarak her tarafını eşitliyorum. Fırınımda yüz seksen derecede alt üst pişene kadar pişiriyorum. Dakika vermeyeceğim. Herkesin fırını farklı çalışabiliyor. Farklı ayarlar olabiliyor. O yüzden şimdi bunu yüz seksen derecede pişiriyoruz arkadaşlar ve bu aşamada da kekimizin sosunu hazırlıyoruz. Arkadaşlar şimdi kekimizin sosunu hazırlıyoruz. Ben şöyle bir, bir paket kremayı ta, krem şantini talimatına uygun bir şekilde çırptım. Bakın. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım soğuması için. Ve hemen sosumuza geçeceğiz. Şöyle aynı bir buçuk çay bardağı kadar sütüm, bir buçuk çay bardağı kadar toz şeker, bir buçuk su bardağı ılık su ve bir buçuk çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ardından iki yemek kaşığı kadar kakaomu ekliyorum. Ve hemen sosumu tüm malzemelerini birbirine iyice karıştırıyorum. Tüm malzemelerini iyice birbirine karıştırdıktan sonra bunu ocağa alıyoruz arkadaşlar ve e, kaynayana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan bir iki dakika sonra altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sosumuz kaynamaya başladı. Hemen şöyle altını kapatacağım ve biraz ilk sıcağına çıkmasını bekleteceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi sosumuz da hazır. Bu kıvamda olacak arkadaşlar. Bu kadar sıvı bir kıvam olacak. Şimdi hemen kekimizi de alalım ve geç, geçelim yapılışına. Evet arkadaşlar, kekimizi çıkardık. Şöyle ilk sıcağı çıktı. Sosumuzun da ilk sıcağı çıktı. Şimdi şöyle bir kürdan yardımıyla her yerine şöyle delikler açıyorum. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel kabardı. İçi de işte böyle pofur pofur bir kek oldu. Yumuşacık pamuk gibi. Hemen şöyle her yerine delikler açıyorum. Arkadaşlar şöyle kekimin her yerine kürdan yardımıyla delikler açtım. Bakın. Şimdi bu ilk sıcağı çıkmış olan sosumu ve e, kekimi birleştiriyorum. Bakın. Oo. Şu şekilde her yerine. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunun tamamen sosunu çekmesini bekleyeceğiz. Bunu da alıyorum. Şöyle biraz sallıyorum. Çok sıcak. Bunu şöyle şu şekilde birazcık sallayarak sosunu iyice her tarafına eşitliyorum. Gerçi eşitlendi arkadaşlar. Bakın hemen zaten sosunu çekmeye başladı. Sosunu çektikten sonra son aşamasına geçeceğiz ve ardından sunum yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, kekimiz sosunu çekti. Ben şöyle hazırlamış olduğumuz krem şantiden üzerine sürmek için bir spatula yardımıyla alıyorum. Güzelce ilk olarak krem şantimizi pastamızın üzerine yayacağız arkadaşlar. Hemen bunu güzelce buna yedirdikten sonra son aşamamıza geçip sunum yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ben krem şantimi güzelce yedireyim. Arkadaşlar krem şantimi güzelce yaptım. Şimdi üzerine şöyle küçük bir sos yardımıyla şekil veriyorum. Ardından güzelce tekrar şekil vereceğim ve sunum yapacağız arkadaşlar. Bunu eşim yapmak istedi. <laughs> O yüzden şu an kendisi yapıyor. Son olarak evet, şimdi size arkadaşlar keseceğim ve içini göstereceğim. Ben bir de şöyle bir şey denemek istiyorum üstünde. Tabii bunu istediğiniz gibi, dediğim gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Ben bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Şöyle.
Yani gösterişli olması açısından şöyle eşimle birlikte bir resim çizdik. Bence güzel oldu arkadaşlar yani. Şimdi ben bunu bıçağımı ıslatacağım. Bıçağınızı ıslatırsanız arkadaşlar daha kolay bir şekilde dilimleyebilirsiniz. Şöyle bakın. Dilimleyeceğim. Bıçağımı tekrar ıslatacağım. Çünkü arkadaşlar krem şanti olduğu için birbirine bulaşmaması açısından bu şekilde daha kolay dilimler haline getirebiliyorum. Tekrar şu şekilde dilimliyorum. Size son olarak içini de göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten bakın. Şöyle almak istiyorum. Bakın. Muhteşem bir tatlı oldu. Şöyle içine de bakın. Tamamen ıslandı sosuyla birlikte. Şöyle hemen sunum tabağıma alıyorum. Ve şimdiden deneyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Tarifini açıklama kısmına bırakıyorum. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Abone ol tuşuna basarak ücretsiz abone olun arkadaşlar.